Abdülkadir Selvi, İran-İsrail savaşı çıkmayacak. İsmail Haniye suikastinden bu yana bölgemiz diken üstünde. İran, İsrail'e misilleme yapılacağı sözünü verdi. Dini lider Hamaney, Haniye'nin intikamını almayı vazife kabul ettiklerini söyledi. Kum kentindeki cami intikam bayrağı çekildi. İsrail 1 Nisan'da Şam'daki İran konsolosluğunu vurunca İran 13 Nisan'da drone ve füze saldırısı ile misillemede bulunmuştu. Bu kez 13 gün beklemeyeceklerini açıkladılar. Bölgesel savaş. İran-Irak Savaşı'nın 8 yıl devam ettiğini bilenler, İsrail ile İran arasındaki bir savaşın etkilerinin ise daha yıkıcı olacağı konusunda endişeli. Hepimiz endişeliyiz. Çünkü İsrail'in içinde olduğu savaş bir anda ABD'nin de iştirakiyle bölgesel savaşa dönüşebilir. Bu bölgemiz açısından 1. ve 2. Körfez Savaşı'ndan daha yıkıcı olabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın sık sık uyarma gereği duydukları bölgesel savaşın düğmesine basılabilir. Bu bölgemiz açısından felaket demek. Bölgede haritaların ve yönetimlerin değiştiği, devletlerin parçalanıp devletçiklerin kurulduğu bir Orta Doğu demek. İran'ın misillemesi. Tüm dünya nefesini tuttu, İran'ın saldırısını bekledi. Bir gün geçti yok, iki gün geçti yok. Bugün tam 27 gün oldu. İran'dan beklenen misilleme gelmedi. Bu arada İsrail suikastlarına devam etti. Hizbullah'ın füzeleri. Hizbullah bile Fuat Şükür'ün intikamını almak için 25 Ağustos günü İsrail'e 350 intikam füzesi attı. Bunun üzerine gözler yeniden İran'a çevrildi. Bu beklenti İran'ın meydan okumaları ve İsrail'in tahriklerini devam ettirmesi oluşturdu ama savaş yıkıcı bir iştir. Öyle maç skoru takip eder gibi savaş skoru izlenmez. İki açıklama. Bu konuda saat farkıyla iki önemli açıklama geldi. Biri İran'ın dini lideri Ali Hamaney'den, diğeri ise Hizbullah lideri Nasrallah'tan. İkisi de yeni sürecin yol haritasını vermesi açısından önemliydi. Savaş olmayacak. Bu iki açıklamayı takip ederken bölgemiz adına derin bir nefes aldım. Belki birileri İran-İsrail savaşı hala neden başlamadı diye sayıklarken İran-İsrail savaşı olmayacak sonucunu çıkardım. Bundan dolayı rahatladım. Hamaney, Hüseyin cephesiyle Yezid cephesi arasındaki savaş asla bitmeyecek dedi. Bu 1400 yıldır devam eden bir mücadele. Hamaney'in bu sözleri İran'la İsrail arasında sıcak bir çatışma olmayacağı anlamına geliyor. İran İsrail'e saldırmayacağını gösteriyor. Bu iyi bir haber. Nasrallah'ın açıklaması. Nasrallah'ın açıklamasını ise tek kelimeyle özetleyecek olursak, biz Fuat Şükür suikastinin misillemesini yaptık. Fuat Şükür suikastinin planlandığı Tel Aviv yakınlarındaki Gilot askeri üssünü ve Mossad karargahını hedef aldık dedi. Bunun ilk aşama olduğunu, gerekirse İsrail'i yine vuracaklarını söyledi. Hizbullah'ın saldırısı biraz kendi kamuoyunu tatmin etmeye yönelik bir gösteri eylemiydi. Ama önemli olan savaş ilanında bulunmadı. İran, Hizbullah ve İsrail. Bu da gösteriyor ki Hizbullah kontrollü gerilimi sürdürecek. İsrail yine yangına körükle gidip suikastine devam edecek. Ama korkulan Hizbullah-İsrail savaşı olmayacak.
Lübnan başta olmak üzere bölgeye ateş atacak bir İsrail-Hizbullah savaşının çıkmayacak olması iyi bir haber. İran ve Hizbullah dünya üzerinde İsrail'i en iyi tanıyan direniş ekseni. Çünkü İsrail'le savaş onların varlık nedeni. Eğer İran ve Hizbullah İsrail'le doğrudan bir savaşa girmiyorsa haklı bir gerekçeleri var demektir. Niye savaşmıyorsunuz demek yerine aman savaş tuzağına düşmeyin demek gerekir. İyi haber. Gazze'de katliamın devam ettiği, katil Netanyahu'nun suikastlarını sürdürdüğü, İsrail ile Hizbullah arasında füze atışlarının devam ettiği bir sırada korkulan savaşın çıkmamasını iyi haber olarak değerlendirmem şaşırtıcı olmasın. ABD'nin askeri yığınağı. ABD sadece İsrail'in güvenliği için askeri gücünün üçte birini bölgemize yığmadı. İngiltere ve Fransa kan kokusunu almış köpek balıkları gibi ABD'nin yanına hizalanmadı. Almanya savaş uçaklarını bölgeye süs olsun diye göndermedi. Büyük fotoğraf. Bunların niyeti kötü. Bunların hedefi büyük. Bunlar bölgenin haritasını değiştirmek istiyorlar. Küçük İsrailler kurmanın peşindeler. Irak ve Suriye yıllardır iç savaş içerisinde tuttular. Şimdi o toprakların üzerinde terör devleti kurmak için çalışıyorlar. Bu planlarını gerçekleştirmek için İran'ı tuzağa düşürmeye çalışıyorlar. Onun için büyük fotoğrafa odaklanalım diyorum. İran gerekçesi. Çünkü İran tehdidi söz konusu olunca ABD'nin başka bir sebep aramasına gerek yok. İran'dan, Hizbullah'tan ve Hamas'tan daha iyi bir gerekçe bulabilirler mi? Batı kamuoyunu ikna edecek en kolay gerekçe İsrail'in güvenliği için İran'la savaş olur. ABD Kongresi'nde 72 kez ayakta alkışlanan Netanyahu gerçeği bize bunu göstermiyor mu? Düşman kardeşler tezi. İran'ın İsrail'le düşman kardeşleri oynadığını savunanlardan biriyim. Tarihi arka plan bize bunu gösteriyor. İran'ın her hamlesini İsrail'in batı desteğini sağlamasına hizmet ettiğini görüyorum. Çünkü olaylar bunu gösteriyor. İran'ın büyük meydan okumalarından sonra İsrail'e hak ettiği bir cevabı vermemesinin İran'ın caydırıcılığını törpülediğini görüyorum. Caydırıcılığını kaybeden bir İran'a paspası çevirdiler. İran tuzağa düşmüyor. Ama tüm bunlara rağmen İran'ın İsrail'e savaşa girmeme politikasını doğru buluyorum. Çünkü bu Netanyahu'nun tuzağına düşmek olur. Çünkü bu savaşın bölgeye yayılmasına hizmet eder. Çünkü bu bölgenin haritasının değişmesini sağlar. Korkunç olur. Birinci ve ikinci Körfez Savaşı bölgemiz açısından bir felakete, ABD açısındansa bir fırsata dönüştü. Körfez Savaşları PKK'yı besleyip büyüttü. Bir de İran ve İsrail Savaşı'nın bölgeye yayıldığını düşünün. Bunun sonuçları ne olur biliyor musunuz? Düşünmek bile istemiyorum. Biden neden ısrarlı? ABD bir yandan ateşkes masası kuruyor, diğer yandan savaşı devam ettirmesi için İsrail'e para ve silah yardımını sürdürüyor. Peki bu şekilde ateşkes sağlanır mı? Sağlanamıyor. Ama Biden'ın bu kez ateşkes konusunda istekli olduğu söyleniyor. Biden'ın bu ısrarın altında ne yatıyor? Kaynaklarımla konuştum. Canlı yayında. Biden başkanlığa veda etmeden önce Hamas'ın elindeki Amerikalı rehineleri kurtarmak istiyor. Rusya ile esir takasını canlı yayında izlemişti. Rehinelerin ABD'ye getirilmesini ise tüm Amerika'ya canlı yayında izletmek istiyor. Tarihe Amerikalı rehineleri ülkesine getiren başkan olarak geçmeye çalışıyor dediler. Yoksa Biden'ın Gazze'de şehit olan Filistinler diye bir derdi yok.